Evet, hoş geldiniz. Bu YouTube kanalımızın ilk shorts'u olacak ve uzun zamandır oyun oynadığım için bir tır yaklaştım. Mike'dan benim intikamımı alacağım. Şerefli olacak. Yat lan aşağı. Mike için buraya geldim. Siz de olaya deforme olmayın kardeşim.
Micah!
Ben Mike'ı deforme edeceğim. Yollayacağım mekanına.
Lan oğlum bir rahat verin.
Siktir ol git. Mike! Ağzına sıçın çocuğun.
Micah, are you... Micah, are you over there? You're
Mike gel buraya Mike. Benim silahlarımla vuracağım sizi, kendi silahlarımla.
there!
Oyunu sıkmamak zor ya arkadaşlar.
Micah!
Geliyor. Ecelin geliyor. Lan Mike!
Hey, Micah!
Ecelin geliyor. Ya çık dışarı ya da eceli çıkartacak seni.
Micah? If you're here, come out!
Çık lan dışarı.
Hello, Scarface.
Senin o ağzını şimdi.
Miss me?
Not much.
Been a few years. Huh?
Bak bak o ağzını senin kaypak ağzını sikeceğim ben.
That, uh, whore of yours.
She's good. Didn't reckon I should waste my time killing you.
Huh.
But I felt different.
So it seems. Well, maybe after all this is over, I'll go pay her a call.
Tipine soktu. Ee, oğlum vur şu ipni. Artık intikamı.
Hmm? And the boy.
Öyle fırsatın olmayacak senin. Gerizekalı dibindeyim, yirmi mermi tutturamadım onu.
I got more men coming, John! You should run away!
I look forward to meeting them!
Try that again, won't you?
Senin var ya o kafatasını siktim oğlum Mike. Mike ya kaç ya da öleceksin oğlum. Ya şuna bak hele ya. Siktir git. Senin zenginliğine mi ihtiyacın var?
All the money from
Göt. Go.
Blackwater!
Seyit adamsın lan sen.
Now, Micah, at least die like a man.
Ooh, <laughs> hellfire. It's just like old times.
Hayır, eski günler şerefsin sen, şimdi daha şerefsiz.
Around and start walking.
You got me!
Sus, ağzını sıçtım.
Just like old Hmm?
<laughs> Aynen aynen. Seni geberteceğim eski günlerdeki gibi.
Oh, better folk paying social calls.
Dutch sen adisin oğlum.
Hello, son.
Bu kadar şerefsiz olunmaz.
Mister Sadler?
İt.
Been quite a while.
Bak senin o ağzın yüzün. Seydi vur bıçağı, bir şey yap şuna ya. Lan öyle bir yavşak ki bak.
Now, John.
Bu Mike öyle bir şerefsiz ki. Yaralı bir kızı esir alacak kadar şerefsiz.
Now, what were you saying?
Oğlum eğim niye aldırtmadı bana anasını satayım bu. Bu eğim aldırtması lazımdı ya. Buna koydum Dutch seni. Allah siktir git ağzına soktu. Abi ben burada ne yapacağım ya?
What are you doing here, Dutch?
Same as you, I suppose.
Dutch and I are teaming up once more.
Sizin hayalleriniz, paranız şerefsizlik oğlum.
Join us, John.
Kirli şerefsizlik.
Join us.
Kirli para. Orospu.
Let her go.
I can't do that, John.
Bırak lan onu. Oğlum delikanlısınız ya, bırakın o kızı.
Dutch, come on now.
Lan ben senin önünde can verdim şerefsiz.
Shot at me, son.
You started.
You betrayed me.
Siktir git lan.
I could say the same as you.
I was trying to do my best.
Yürü git lan.
You?
Sen o kadar umursasaydın olsaydın beni bırakmazdın orada önünde.
I think differently.
Join us. Join us.
Hayır asla oğlum asla, benim kardeşim önüne emanet ettim size ama her şeyimi emanet. Ve sizi vurma lan.
Let her go! She ain't well.
I don't want to kill you, John.
Ben sizi öldürmek istiyorum, nasıl olacak?
Arthur saved my life. More than once.
Sizin bir yavşaklar ne yaptı lan? Kampı bile bıraktı.
Dead a long time.
Kampı bile nasıl satayım?
Is a new century.
Öyle bıraktı lan. Lider dediğimiz adam bizi bıraktı lan. Şu an bir dakika oyunda değilim arkadaşlar.
John Marston!
Say something, Dutch! Say something!
Bir şey söyle diyorum şerefsiz.
I ain't got too much to say no more.
Hani arkamıza indiler? Lan sizler, senin için biz o kadar can verdik lan. O kadar insan senin için öldü lan. Dutch.
You shot me.
Kes aman oğlum, iyi oldu.
You shot me pretty good.
Ve kafanı ortasından amına koyduğumu yavşağı seni. İpnenin doğurdu. Öl lan. Öl. Tam kafandan açarım öyle on tane dedim. Geber. Arthur intikam alındı.
Thank you. I...
Arthur için yaptın oğlum. Benim için en azından bunu yapmadın bize. Bu kadarını borçlusun bana.
You okay?
Fine.
You're crazy.
Ah be Seydim.
I hope so. Help me up. Ugh.
Let's go get Charles.
There's money. Lots of money. In the cabin, Blackwater.
I'll go see.
Hurry up. I got a wedding I want to go to.
Hak ediyorsun lan sana parayı. O şerefsiz hak etmiyor lan sana hak ediyor. Ya da açın çantası söyledim artık. Benim çantamı yiyeceğim de değil. Seydi inşallah kurtulursun lan. Aslan parçası seni. Vay be. Alındı intikam.
Jack, Uncle, come out here!
Demek ki Dutch'ta o kadar yaptıklarımızın hatırı varmış. Ben de Arthur C. Dutch için öldüm de dirildim de her şeyi yaptım.
It's over, Abigail. It's all over.
Ve bu sayede intikam alındı. John mutluluğa kavuştu. Ve biz de mutlu mesut kendi yatağımızda, ki, neydi lan, mezarımızda yatıyoruz. İyi insanlar öldük. İntikamımız alındı.
I'm going to where the sun burns.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Ve bir dahaki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet.